Evet arkadaşlar, şimdi girdik P U B G'ye. Hepinize merhaba bu arada.
Dokuz.
Poyraz, Poyraz da var.
Dört daire daha ekli.
Çok da küçük değil.
Evet, güzel.
Mutfağı çok güzel.
Küçük. Hı hı.
Evet arkadaşlar.
Yeter. Şey bize yetmiş beş kare yetmiş
Başlayacak birazdan oyun.
yetmiş beş metrekare.
beş dediler ama altmış beş o.
Evet arkadaşlar.
E bizim Bahçelievler'deki evimiz gibi.
Bekle kanka.
Hmm.
Birazdan başlayacak arkadaşlar.
Çiğdem'e at bunları, çok güzel valla.
Oyun başladı.
Çiğdem baksın ev arıyor çünkü haldır haldır.
İnşallah adam vardır.
Güzel.
Çok güzel. Bir de içini yapmışlar.
Adam yok arkadaşlar.
O da eski bina.
Evet.
Eski bina
Yanlış moda
Eski bina
ama dışını da
girmişim.
Ee, yanlış
istiyor zaten.
yapmışlar.
moda girmişiz. O
Eski bina istiyor,
İçi,
yüzden çıkıyoruz arkadaşlar.
yeni bina istiyor.
içini de yapmışlar.
Girelim. O zaman iki ve ikiye
Oradaki
Ha şu bak şu.
girelim.
Aa, bekle.
Evet evet.
Ha bekle, hangisine gireceğim?
Almış bir hafta iki satmış adam.
Evet arkadaşlar.
Şuna gir, şuna.
Evet, iki ve ikiye giriyoruz.
Bunun bu tarafta balkonu.
Evet arkadaşlar, giriyoruz.
Bir de bu tarafı var. İki çift daire.
Garanti Bankası'nın sokağında mı?
Garanti Bankası'ndan aşağı iniyorsun.
Evet arkadaşlar, giriyoruz şimdi.
Bir ikinci sokağın başındaki şu köşedeki bina.
Çiğdem oraları bilir.
Yapma telefon kırıldı.
Bilmiyor musun? Yani yok, biz de çok eski evler var içeride yani.
Evet arkadaşlar, acaba aynı oyun mu lan?
Devlete biliyorum, bize veriyor ama yani giremezsin o eve.
Sana. Evet arkadaşlar şimdi.
İmkanı yok. O kadar kötüler.
Evet arkadaşlar, giriyoruz. Bacın diye çivaç. Bacın çivaç çivaç. Mami mine. Oo arkadaşlar, bu şey mod çok güzelmiş bu arada.
Köye gidecek misin sen?
Evet, başlayacak şimdi. Evet arkadaşlar.
Yazın Temmuz'da Filiz de geliyor ya, hep birlikte işte gidiyoruz.
Ha.
Her sene olduğu gibi. Köyden sonra.
Serhan'la hep beraber.
Ha bunu ar
Aha, yani onlar
Evet, evet
evet.
bazen oluyor,
arkadaşlar.
O iki kişi
bazen olmuyorlar.
Bir kişi var.
Oradan da servis
Evet arkadaşlar, sıktım
aldım.
tatile gidiyoruz.
Bir tanesini aldım.
arkadaşlar, işte bu. Bir tanesini aldım arkadaşlar.
Bence zıplamaman daha iyi olabilirdi.
Ha, yok Burayı alıyoruz şimdi, şeye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdilik şimdilik.
Köye gidiyoruz.
Arkanda arkanda.
Evet arkadaşlar, ben bunu öldürürüm.
Ondan sonra köyde Evren geliyor bizimle birlikte.
Bu çok kolay bence.
Köyde Evren kalıyor bizde.
Arkadaşlar bakın izleyin.
Ondan sonra Mersin'e gidiyoruz bir gün dinlenme.
Arkadaşlar olmadı. <laughs> Neyse bir şey olmaz arkadaşlar.
Mersin'den de Nuray'ı alıyoruz, tatile gidiyoruz.
Zaten beni görmüyor, kör arkadaşlar.
Ondan sonra da geliyoruz. E, dükkan var ya, köyden biri gelmek zorunda.
Botlara karşı yapıyorsun biliyorsun değil mi?
Tabii.
Ne?
Biri köye geliyor, biri Mersin'e.
Botlara karşı yapıyorsun.
Şey, Mersin'e diyorum.
Arkadaşlar ne yapmıyorsun?
Biri tatile, biri köye geliyor.
Sen de hoppa hop.
İkisi birden bırakıp gelemiyorlar.
Arkadaşlar e, şu an kaça kaç yeniyoruz?
Ya onu tutmadan getirsinler. Yanında bir de şey aldılar.
beş.
Bodrum salonu.
beşe
Yani
Kanka sonsuz bu arada bu.
sıfır yeniyoruz.
tavlamalı.
Evet arkadaşlar.
Öyle hani. Kahve gibi.
Evet arkadaşlar, bir tanesi.
Ama kadın erkek
Şimdi arkadaşlar Poyraz oynayacak.
Bak birisini öldürdükçe silah değişiyor.
Evet arkadaşlar.
Birisini öldürdükçe silah değişiyor.
Evet şimdi Poyraz oynuyor.
Belli.
Arkadaşlar böyle sık.
Alıştım.
Yanlarına sıkıyorum olduğu yerde dursun diye.
Ben de işte böyle
Mermi yok ha, tamam.
Değil mi? Kara kara.
Nerede o?
Ferhan sarışın. Yani sarışın değil de kumral.
Gitti o. Gelsin. Çık artık.
Havayı
Aha aşağıdan geldi. Yukarıda da var.
Evet arkadaşlar.
Aynen hiç
No oynuyoruz bu arada.
No değil, wow wow.
WoW oynuyoruz.
Ya gittim bir hafta sonu Yalova'ya.
Hayır, mermi.
Kişi geldi arkadaşlar.
Mangal yapardık.
Biz öldürürüz arkadaşlar. Bizim işimiz bu.
Mermi. Hadi. Uzi'ye geçtik. Ama ama ama.
Dedim abla gittiğinde götürecektim. O da giderse götürür.
Ama yaptık arkadaşlar. Bu kadar basit.
Hı, tamam. Şimdi başka silahtayız.
Yalova'ya diyorum bir gün gidin yani çok güzel.
Evet.
Şimdi bana geçiyor arkadaşlar.
Ben Yeliz
Köy bildiğin
Dur
ablaya söyledim.
köy
bakalım. Hop.
Gittiğim zaman bizi al dedim.
orası.
Tamam dedi.
Şimdi vereceğim Ensar arkadaşlar.
Evet.
Olursa alır.
Mısır tarımaya mesela.
Şunu da alalım.
Aynen. Gittiğinde götür götür.
Evet arkadaşlar.
Evet, aldı şimdi sıra Ensar'da.
Şimdi bende arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok izliyoruz.
Bizim de şey de
Evet arkadaşlar. Bayağı iyiydik.
yani direkt böyle tarifleyebiliyorsun. Ona göre kendisi ayarladı.
O gittiği zaman.
U M P'den ayarladım.
İşi olduğu zaman gittiği zaman bizi al.
Hayır, U M P'si. Evet.
Annesine yakın mı Ferhan?
Ama annesi direkt bunlara çok yakın bir ev var. Yürüme mesafesi.
Kız anana yakın almışsın.
Yaptı.
Çok iyi bir şey yapmamışsın dedim.
Ferhan yakın almadı. Bunlar evi aldı. Daha sonra annesi geldi.
Onlar yani.
Oradan arsa aldılar.
Ha.
Oradan ev yaptılar.
Öyle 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 söyledi.
Bak benim oynayışıma.
Ana dedim hani artık baban dedim her şey burada karışıyor mu hala kız dedim.
Kaymıyor.
Evet.
Gülüyor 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 gülüyor. Her şey karışıyor işte eyvallah. O adam da öyle. O gibi öyle ediyor.
Kardeşi şeyde çalışıyor.
Hiç sevmiyor babası.
Ee, arkadaşlar şeye geçtik. Tekliye geçtik.
Kardeşi merkezde kalıyor.
Ben bu teklide çok iyiyim arkadaşlar.
Ha, amcası mı?
Aha, merkezde bir
Arkadaşlar bak adamın gelmesini bekliyorum.
Şey var.
Tak yapacağım.
Ama zaten köyde ya bunlar merkezde kalıyor ki çalışıyor çocuk.
İzleyin arkadaşlar. Adam şimdi burada değil ya.
Çocuğun merkezde çok yoruluyor.
Şey çekiyor.
Bak şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi.
Evet.
Biz her şeye karışıyor işte o.
Biraz zıplasak.
Benim o baban yüzünden o da evde kaldı.
Bayağı da çalışıyor. Denk geldik daha önce denk geldi.
Evet arkadaşlar şu an adam sekiz x'te.
Nasıl denk geldi? Köyde çalışıyor. Al işte soktu. Ne oldu? Makine.
Adam önümdeymiş arkadaşlar.
Onda yaş var ha bayağı.
Arkadaşlar şimdi.
Yaşlı.
Kız yaşlanmış bayağı da çok yaşlanmış kardeşi.
Evet arkadaşlar çok basitti bence.
Vallahi yaşlı var.
Bakın şimdi izleyin.
Bayağı beyazlamış.
O da kaç yaşında? otuz dokuz, otuz iki yaşında
Arkadaşlar vurdum ama gitmedi.
otuz dokuz. İşte bizim de yaptı. Senin yaşında öldürüyor.
Ha.
Hayır. Özkan'dan önce öbür kız mı vardı?
Yani kız en küçükleri.
Nagihan'ı yetiştiremez. Arada Nagihan buradaydı.
Bunu kafadan falan vurman lazım bu silahla.
Evet arkadaşlar.
Şeyde, Şile'de.
Evet arkadaşlar çok basit bence. Şimdi Poyraz'a veriyoruz. Poyraz'a.
Onu hiç sevmedim Nagihan'ı.
Evet arkadaşlar, zıplayarak
Hiç sevmiyorum. Dengesiz konuşuyordu.
gidiyorum. Arkadalar. Zıplayarak binaya çıkacağım.
Arkada bence kanka.
Zıp.
Arkadalar.
Bekle oğlum, biliyorum, zıplayarak binaya çıkacağım.
Patavatsızlar diye.
Aa, çıkamadım.
Yani
Neyse balkona geldim.
Balkondayız.
Çok görüşürüz annemle gelin böyle.
Sık oradan helal.
Hadi.
Güzel. Sık. Neyse boşver.
Lan. Hop.
konuşkan kadın ama şey
Zınk.
Evet arkadaşlar bu kadar basit. Şimdi diğerini öldüreceğiz.
Çok iyiydi.
Diğeri de orada bir yerde, evet arkadaşlar.
Evet.
Kaçma lan.
Binaya girdi.
Binaya daha gelmedi.
Bekle gelsin. Geleceği varsa göreceği de var.
Bekliyoruz arkadaşlar. Gelecek şimdi.
Gel artık.
Merdivende şu an.
Sıkıyorum gelsin diye.
Takip eder bence bizi.
Gelmiyor.
Barut Bey.
Gelmiyor gelmiyor.
Gelmiyor arkadaşlar.
Yukarı çıkalım.
Yukarı çıktı herhalde. Evet yukarıda herhalde.
herkes
Şöyle durdum.
konuşuyor, biri konuşmaz.
Çocukları çok kısıtladılar onlar. Bütün erkek çocuğunu bile
Lan.
Aa nasıl ölmüyor lan?
Kadın değil, kadın da
Oha.
Ha, kırmızı yerin arkasında.
adam. Kadında da adam sıkıyordu.
çok sıkıyordu o zaman.
Ben de diyorum ki niye vuramıyoruz?
Evet, korkuyordu böyle bütün ya kulakları.
Aha.
Kadın korkuyordu gibiden kocasının korkusundan.
Evet arkadaşlar bayağı güzel oynuyor.
Şimdi yumuşamıştır yaşlanmış.
Şimdi seninle görüşeceğiz kardeş.
Evet bu arada yirmi beşte falan bitiyor arkadaşlar.
Gel. Kanka bug'da kalmışsın.
Bug'da kalmamış kanka ben. Bilerek öyle yapıyorum.
Öğrendi. Çok güzel.
Oğlum bot, bot o bot.
Laşı bak.
Hop. Ah vuramadım.
Versene bir.
Ben de bekle.
Kayınbaba. Benim yapacağım.
Oğlum nasıl lan?
Hadi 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 hadi.
Gidelim hadi. Kalkalım yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar.
Evet. Hadi hadi.
Ee, evet arkadaşlar.
Aa, taramalı gibi bir şey.
Yok taramalı değil.
Sana
Evet. Sıra Ensar'da.
Evet arkadaşlar şimdi bende.
Hadi lan kocaman.
Evet arkadaşlar. Sıra bende.
Yiyor mu kız?
Arkadaşlar.
Artık yağmur yağmadığına göre camı açabilir miyim?
Evet arkadaşlar.
Ha, arabanın camı.
Evet arkadaşlar. E, videomuzun sonuna geldik.
Bu şey mi? Senin mi?